Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomda Calathea üretimi ve saksı değişimi nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Doğal Bahçe hesabımı. Ayrıca Lütfiye Sarı'nın yorumları için Lütfiye Sarı adlı kişiye teşekkür ediyorum. Güzel yorumları için. Bana bol bol yorum yapmış. Tekrar teşekkür ediyorum. Ve çekilişimiz var bu arada katılmak isteyenler için. Bu videoyu attığım zaman çekiliş başlamış olacak arkadaşlar. Hemen bahsedeyim. Calathea Setosa hediye ediyoruz. İki kişiye iki tane bitki. Şöyle büyüğünü göstereceğim. Büyüğü bu arkadaşlar. Tabii biz bunu göndermeyeceğiz. Onu baştan söyleyeyim. Şu gördüğünüz arkadaki şu ürettiğimiz yavrulardan bir tane daha ayıracağız birazdan. Bunu da yeni ürettik. Bunları iki kişiye, kazanan iki kişiye göndereceğiz. 5 Ağustos'ta çekiliş bitiyor arkadaşlar. 5 Ağustos'ta kimin kazandığını açıklayacağım. Kimlerin kazandığını daha doğrusu. Kurallarını da hemen söyleyeyim. Beni Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor. Doğal Bahçe hesabımı. YouTube'a da abone olmanız gerekiyor. Egzotik Bahçem kanalıma. Ve ayrıca YouTube kanalımda ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar iyi. Ayrıca başkalarını da davet ederseniz bu da dediğim gibi size artı olarak geri dönecektir. Evet, şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Hemen Calathea Setosa üretimini gösterelim. Şöyle arkadaşlar. Parmaklarınızı böyle bitkilerin böyle arasına koymanız gerekiyor. Kökleri bozulmasın diye. Ve üstten hafifçe vurarak ve bastırarak bitkiyi şu şekilde kökleri dağılmadan çıkarabilirsiniz. Köklerine çok zarar vermemeniz lazım. Zarar verirseniz bitki kendini daha zor toplar. Tabii biz şimdi bunun köklerini bozacağız mecburen. Çünkü üretim yapabilmemiz için köklerini biraz bozmamız gerekiyor. Ama tabii zarar vermeden bozmanız gerek arkadaşlar. Yani köklerini kırdırmadan bozun. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, yeni yavrular da vermiş. Kalatyaların üretimi dediğim gibi çok basit. Bu yavruları ayırarak üretebilirsiniz. Bu arada çekilişin sonucunu Instagram'dan açıklayacağım. Doğal Bahçe hesabından açıklayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Köklerini açtırıyoruz ayırmak için. Bakın arkadaşlar.
Şuradan keseceğiz. Bakın. Şuradan ayırıyoruz bitkiyi. Gördüğünüz gibi kestik. O şekilde kesip ayırabilirsiniz. Evet, bitkimiz hazır. Bunu birazdan saksıya dikeceğiz. Ana bitkiyi de gene dikeceğiz aynı saksısına. Şöyle altına biraz toprak doldurup. Bu arada topraktan bahsetmeyi unuttum arkadaşlar. Toprağı 3 litre torf, 1 litre de orkide toprağı olması gerekiyor. Çünkü orkide toprağı geçirgen ve havadar bir toprak. Torf da iyi su tutuyor. Ancak kalatyalara çok iyi bakamıyorsanız, böyle çok vaktiniz olmuyorsa veya bakmaya, sadece torfa da dikebilirsiniz. Ama torfun ömrü çok uzun değil. Sanırım ortalama 3 ay gibi bir süre olması lazım. Ondan sonra besin takviyesi yapmanız gerekiyor bitkiye. Şöyle gördüğünüz gibi. Bitkiyi diktikten sonra kesinlikle bolca sulamayı unutmayın. Zaten kalatyalar suyu çok seviyor biliyorsunuz. Dediğim gibi diktikten sonra bol bol sulamanız lazım. Saksısını değiştirdikten sonra da. Suyu altından çıkması gerekiyor. Ve her yerine eşit miktarda su vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Tüm kökler eşit miktarda su almalı. Evet, şu an ana bitkiyi diktik. Tabii şu da var. Hemen şundan da bahsedeyim. Normalde bu aylarda kalatyalarınızı değiştirmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Neden derseniz havalar sıcak olduğundan dolayı. Tabii şu an bizim burası sıcak değil. Hava esintili. Gayet güzel. Ama serin havalarda değiştirebilirsiniz. Sıcak havalarda değiştirmenizi önermem. Bitkinin toplaması daha zor olur. O yüzden dediğim gibi serin havalarda değiştirmeniz daha iyi. Kalatyalar zaten çok fazla sıcağı da sevmiyorlar. Her ne kadar yağmur ormanı bitkisi olsalar da. Zaten yağmur ormanları da o kadar genelde sıcak olmuyor arkadaşlar. Yağmurdan dolayı. Gördüğünüz gibi bakın su alttan çıkmaya başladı bile. Suyunun alttan çıkması önemli. Evet, şimdi onu kenara aldık. Şimdi ayırdığımız yavruyu dikeceğiz arkadaşlar. Onu da küçük saksıya dikeceğiz. Neden derseniz iyice kökünü toparlayabilmesi için. Böyle iyice köke çalışması için küçük bir saksıya dikeceğiz. Büyük bir saksıya dikersek çok fazla kök vermeye uğraşır ve bitki ölebilir, bozulabilir veya çok zorlanabilir.
O yüzden ona yeterli gelen bir saksıya dikmeniz gerekiyor bitki arkadaşlar. Ortalama 2 hafta ile 1 ay içinde kök verecektir. Tabi şu da var. Bulunduğu ortam, hava, su, her şeye göre bitkinin şeyi değişebilir ve bitkinin kendine göre bile değişebilir arkadaşlar. Bazı bitkiler geç köklenebilir, bazıları ise erken köklenebilir. Hava çok esiyor arkadaşlar, o yüzden kalatyalar devrilebiliyor, kusura bakmayın. Hava bayağı esintili şu an. Bunu da bolca suluyoruz. Dediğim gibi bolca sulayın arkadaşlar. Ve kesinlikle güneşli bir ortama koymayın. Zaten kalatyalar güneşi sevmiyor. Güneşte çok yanıyor. Gölgeli ve serin bir ortamda olması çok daha iyi. Aydınlık ve yarı gölgeli ortamlara koyabilirsiniz. Birkaç gün serin bir ortamda durması gerekiyor. Evet, toprağımızı karıştırıyoruz. Şimdi marantalarımızı aldık. Bunların da kökleri çıkmış. Onların da saksısını değiştireceğiz. Saksı değişimini de bununla gösterelim. Gene aynı kural arkadaşlar. Parmaklarınızı bakın şu şekilde bitkinin arasına geçirin. Buradan üstten kökleri dağılmaz. Hafifçe üstten vurun. Biraz da sıkın. Bakın gördüğünüz gibi kökleri dağılmadan çıkıyor saksıdan. Şimdi bu saksıya dikeceğiz onu da. Gene altına toprak koyuyoruz arkadaşlar. Saksısını büyüttüğümüz için. Köklerini bozmadan böyle içine bırakıyoruz. Böyle hafifçe bastırıyoruz arkadaşlar. Sonra toprak dolduruyoruz tekrar. Zaten görüyorsunuz. Tabii o toprakları da bastırıyoruz. Sonra sulayacağız arkadaşlar onları da. Evet, bunu da değiştirdik. Şimdi onu da iyice suluyoruz. Dediğim gibi bu nokta çok önemli. Sulamayı kesinlikle unutmayın. Bolca su verin.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Calathea üretimi ve saksı değişimi aslında bu videoda gördüğünüz gibi çok kolay. Yani pek bir zorluğu yok. Eğer başka sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Şu Calathea setosa'yı da şöyle detaylı göstereyim, yaprakları bu şekilde. Bu arada en kolay bakılan Calathea türlerinden bir tanesi. Gördüğünüz gibi. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Beni Instagram'dan Doğal Bahçe hesabımı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.